Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben söyleyeceğim.
Bugün sizlerle bir parti.
Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün hava karanlık gördüğünüz gibi. Her yer karanlık. Sadece arkamızdan bir ışık gelecek, o kadar. Arkadaşlar bugün biz ikimiz şöyle bir şey
Adam yapar.
Bu arada bunu
yapacağız.
Onlar götürdüğü için, yolladığı için
görüyorsanız bu babam.
Bir dakika.
onlar yapar.
Arkadaşlar şimdi biz ikimiz gördüğünüz bu merdivenlerden şöyle ineceğiz. Yanan kaybeder. Kaybeden de bir gün kölesi olur.
Ne?
Kazanan şu suluğu onlara hediye edeceğiz. Bekle burada hemen alıp geleyim.
O kadar uğraştım.
Evet arkadaşlar şimdi suluk içerideydi.
Ben Durum yaptıydım.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu suluğu, yani bu ananaslı suluğu alacak. Gördüğünüz gibi ananaslı çok güzel bir suluk.
16 tane çubuk var.
Evet. Hadi başlayalım artık.
Arkadaş işte bir trilyon kayıştırıp
Birim
İki.
kopardı mı direkt
ya da bir sensin.
otomatik.
Sana göstereceğim şeyi yap.
Onu dikkat et.
Ya kalkayım mı?
Arkadaşlar şimdi yapmaya başlıyorum ama ilk önce kamerayı ona vereceğim. Kamerayı al sen. Böyle tut.
Bir asistım.
Benimle aynı yapmayacaksın. Daha zor bir hareket bulacaksınız ki.
Ya o pistonları bile deliyor. Pistonlar da seni iyi kurtarmış. Sen suratlı değilmişsin. Normal şehir içindeymişsin. Bir de otobanda olmuş olsan, suratlı olmuş olsan, yani 120 bine basmış olsan bir kopardı mı çat.
Arkadaşlar bu arada 3 basamak diye atlayacaksınız ki bunun anlamını bilirsiniz. Arkadaşlar ben şuradan bir basamak, oradan iki basamak, buradan da
Hadi beni göster.
şimdi iki basamak atlamak zorundasın.
Ya sen arabayı sattıktan sonra 26-27 dayak.
Atlayamazsan. Evet. 3 basamak. Buraya kadar atlayacaksın.
20 milyar diyor. Ben şaşırdım yani olaya.
Arkadaşlar Irmak yandı. 1-0. Gel.
Bak ben sana söylüyorum.
Yandın kanka, yandın.
Yanında var ya bu araba.
Ya ama böyle olmaz ki arkadaşlar.
Gidiyor gidiyor.
Çıkıyorsunuz. Ama bak bu şeyde kazanacağım. Siz de biliyorsunuz.
2000 model Doğan 20 milyar.
Annem böyle. Bir şey yok arkadaşlar.
Ya? Sen neyin gazi peşindesin? Klima yok ha. Senin kliman yok.
Beni göster.
Benim babam da abim.
Gökhan bana dedi.
Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kazandım.
Tut bakalım.
Arkadaşlar şimdi diyorum ki şöyle şunu şöyle koyalım.
Bakın arkadaşlar ben yapabiliyorum.
Ondan sonra şeyinle uğraşamaz.
Onlar dedi yapamam. Bana getirse dedi ben bile yapamam dedi. Onun dedi ustaları var dedi. Özel.
Arkadaşlar aşağıda bir şey gördüm. Ona bakmaya gittim. Düşüyordum. Hadi o zaman başla. Kapıyı açalım. Kapıyı aç.
Ay İdil o zaman da şey.
Işık geliyor. Açar mısın kapıyı? Diskalifiye olur.
Tamam aç. Buradan yaptım mı? Baştan geç.
Bak ben tamirci oldum.
Baştan geç.
Arkadaşlarımız sordu ama.
O yaptı ya.
Olsun. İki tane gidecek. Üç gidecek. Dört gidecek. Hadi iki tane atla.
Neredir randevu?
Yani bir tane atla şimdi.
Randevusu gidemedim.
İki atladın. Çık dışarıya. Çık yukarıya. Çık. Bir tane atlayacağım. Anlamadım. Bir tane atla, bir tane. Bir tane. İki tane atla şuraya kadar.
O siyahlı beyazlı ne güzel halı.
Sonra buraya kadar.
Mahvolmuş. Dedim ben
Arkadaşlar yine yandı. Benimki 2-0 oldu. Arkadaşlar bu arada şeyimiz 5'te bitecek. Haberiniz olsun. Geç yerine, sıra bende biliyorsun. Orada dursun kamerayı.
Of of.
Zaten hep ben yanıyorum.
Arkadaşlar
Siyah beyazlar
Irmak elini kameraya vurma. Kamerada elin görünmesin Irmak.
Tamam.
Geç şuraya. Baştan başlıyorum arkadaşlar.
Sen de bir tarafa gezme.
Açamam için.
O adam götür git ona yaptır.
Atlayacaksın.
Çay the red
Söylemiyorum ben. Yaptıracağın adam gidip bir insana o tamirci, bu tamirci götürme.
Üç olmak üzere arkadaş. Dikkatli olun.
Ona götür git
Ne oluyor bir sokakta?
Hadi atlamaya başla. Arkadaşlar atlamaya bak. Çık dışarı.
Abi kafayı nereye alıştırdın ya?
Biri dedi.
Kaçmak zorunda kaldık.
O tamirciyi götürüyoruz, motoru indir.
Gel şuraya.
Biri dedi dedi.
Motor yapmamız lazım dedi. Motor bitik dedi. Sonra biri dedi ki
Ya kimseyi de demedi. İnsanlar bağıramaz mı? Geç şuraya. Arkadaşlar sıra ondaydı. Onu bekleyeceğiz.
Ay korktuk biraz da Ben korktum tabii.
Hadi arkadaşlar.
O da korktu.
Ha, dur.
Telefon.
Arkadaşlar bir de ben aşağıdayım.
Hadi ben.
Kamerayı bırakırsam olmaz.
Hadi yapalım artık benimkini.
Ha ben böyle geçeyim.
Seni sevmiyorum ay.
Hadi atlamaya başla. Bir. İki tane atla.
Bu araba kasıyor dedi.
Üç tane atla.
Benim araba
Arkadaşlar şurayı yapabilse kazanacaktı ama 3-0 oldu arkadaşlar. Sıra bende.
Arkadaşlar.
Bir tane şuradan.
Bir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim buraya.
Bir tane şu kadar filtre. Şu filtre dedi
Keşke bunu doğru kameradan değil gelip gerçek görseydiniz.
75 lira.
Belki bizimle oynardınız. Belki bizimle oynardınız. Belki bizimle oynardınız. Arkadaşlar Irmak atlayamıyordu. Ama ben atladığım için bunu 4'e çevirelim be ya. Hadi kaçın. Ya da 3 olsun.
Kayınpeder biniyor arabaya. Biz de diyor.
Arkadaşlar pamuk diye bağırıyorlarmış.
Ama diyor yokuşa geldi mi diyor. Beni geçen geçen. Ben bir şey yaptım.
Arkadaşlar hava birazcık soğuk ve ben bunu giymişim. Üstüne kısa kolluydu ama bunu giydim arkadaşlar. Sen hem yazlık giydim hem üstlük giydik.
Hadi.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Hadi sen. Arkadaşlar tabii ki de ben kazanacağım yani kalkıp
İki kere ben bile sen.
Atlamaya başla. 2 tane atlasın arkadaşlar. 3 tane atla. Arkadaşlar 4-0 oldu. Bu elde alırsam oyunun galibi.
Sana sinir kapağını sok demişler değil mi?
Biraz ısıtım yeter.
İzmir bayrakları görüşüyor kalpleri. İzmir bayrakları sevgililer görüşüyor. Bu arada görüşmeyin sevgililerinizle. Yakın olmayın sevgililerden. Öpüşmeyin. Yaklaşmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz korona.
Koronavirüs var.
1, 2. Oradan kaçılır mısın? 4 tane atlayacağım da. İşte arkadaşlar 4, 4, 4.
Melekler.
Seviyorum.
Allah.
Arkadaşlar bu son eğer ki bunu yaparsa yapamaz. Ben
Çok seviyorum onları. Ama inanamıyorum.
Atla.
İzmir'in dağlarında bir çiçekler açar.
Atlamasını bekliyorum. İzmir'in bayrakları.
Biraz ısıtırım yeter.
3 tane. Arkadaşlar oyunun galibi benim. Ödülümü almaya gidiyorum.
Of.
Ödülüm
Arkadaşlar. Ne olacak arkadaşlar? Şimdi ben ceza olarak şey içeceğim.
Ödülü. Zehirli suyu içecek.
Hı.
Yani şu Rus salatası içecek.
Hani?
O salatadan yiyeceksin.
Ha, babama izin almam lazım.
Ama babamdan izin alıyor.
İzin çünkü onun bizim.
Baba ondan yiyebilir miyiz?
Şeyin gördün ya, onu takmış.
Yiyebilir misin?
Araba kara duman atıyor.
Arkadaşlar şöyle.
Yok diyor, bir de ondan kaçacaklar galiba.
Araba sürdüm gittim geldim. Güneşi yaptım güneşi.
Şimdi izin alacağım.
Baba izin şundan yiyebilir
Yok.
Sen bana ne dedin dedim.
miyim?
Baba bundan yiyebilir miyiz?
Bu arabayı ben hallederim.
O kaçacaklar.
Çatal getirtir.
Arabayı da o hani aldığım şey var ya,
Hı hı.
Elimle mi yiyeceğim?
Söyle elinden yeme.
onu da şey
Söyle elinden yeme.
Söylesene.
o dedi orijinal değil dedi.
Söyle.
Bilmem değil dedi.
Söyle.
Değilse dedim geri götüreyim dedim ya.
Söyle yoksa diskalifiye olursun.
Tamam sen söyle.
İşte şöyledir böyledir.
Git demedim mi ben?
Söylerim bak.
Gittim geldim araba silkeliyor ya.
Ben ne dedim? Git de ev ara dedim.
Daha kötü iç bu ikisini karıştırın.
O Tuncay'a demedim mi? Tuttu.
Ben dedim bu arabayı dedim bana yaparım dedim.
Sen 2 senedir dedim çıkacağım
Hey, birazcık da şampanya aldık.
Saat kaç dedim.
diyor dedim.
Bu arada Rus salatamız.
Gari olsa o verilen paraları yıkmaz.
Ben çay içiyorum dedim birader.
İdi kaşık istiyor.
Siz yapmıyorsunuz.
Hayır bunu
Bir bayan da var.
Kıyısından başlarım
Kendi bir şişman.
yiyor.
der.
İsmi neydi? Ersin miydi?
Çünkü öyle bir ev
Sen yiyeceksin onu.
Ersin miydi? Bir şey.
sahibi
Ya yine birader işte
Şunlardan birisini alayım mı?
böyle bir çevre bulamaz.
yaptık şöyledir böyledir. Onun dedi elektrik sorunu bilmem ne zart
Bunu aldık.
Arkadaşlar ben yiyeceğim.
zurt.
Ha.
Bir ara getir.
Tut şunu hemen.
Bırak bana 2-3 gün sonra alırsın bu araba daha güzel olur.
Arkadaşlar aslında tadı kötü değil. Ben de şimdi birazcık tadından bakacağım.
Ulan hemşerim sen bana bunu böyle demedin.
Ama ilk önce sıra sen.
Ben bu arabayı yaparım.
Ben sana dolduracağım.
Bu araba olmadı. Daha kötü oldu.
Rus salatası.
Şimdi sen bu arabayı yapmadın.
Hayırdır dedim.
Annenin telefonu nerede?
Ben sana ne parası vereyim dedim.
Ölüye mi satıyor etmeyi?
Gördüğünüz gibi böyle.
Ya ben
Göster.
Bir kaşık.
işte senin arabanla uğraştım şöyledir böyle.
Sen dedi ne demek
Uğraştı da arabayı yaptın mı kardeşim?
Sen döktün.
benim beynime dedi vuruyor dedi.
Yani. Şimdi
Arkadaşlar döktü yere.
Ben dedim bak. Dedim hani şerefsizlik böyle.
O yüzden bir kaşık daha koyacağız.
Dedim vallahi dedim bak benim canım sıkma.
Hatta şöyle birazcık koyalım sonra bir daha ye, tamam mı?
Dedim bu arabayı al yap dedim aynen böyle anahtar da tut.
Millete dedi.
Al yap dedim.
Bir.
Sen dedim 200 değil 300 vereyim ben sana.
Dur.
Al yap dedim.
Ondan sonra
Arkadaşlar 3 kaşık getireceğim ama 5 el kazandığım için 5 el yedireceğim.
Al yap şu arabayı. Hani ben çok iyiyim böyle. Tamam birader. Hani çıkam attı mı da ben gözüm
5'in üstüne 5 ekleyelim 10 kaşık.
Ölüsüne satıyor.
kar yani görmem yani.
şimdi ilk araba
Şunu yap.
Hemen size de göstereyim.
tamircinin önünde.
Bende kokmuyor.
Böyle gezmeye işte dedi dayı gel arabanın yanına gidelim dedi.
Yiyor gördüğünüz gibi yere hiç dökmüyoruz.
Ölüye mi satacak?
Ben dayıma ne dedim direktmen o zaman söyledim.
Yemeli yani.
Dayı dedim ben bu arabayı dedim hiç görmedim dedim.
Çık git gari dedim, ev ara dedim.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Dedim mi dedim.
Görüşürüz.
Hiç yapmadım dedim.
Mezara işkembe.